Köylerde tekrar tarım ve hayvancılık anlamında biz emek gücünü nasıl transfer edeceğiz? İşte şehirlerden transfer etme ya da var olan köylerde bu hayatın ikamesini, devamlılığını sağlayabilecek miyiz? Çünkü köylü bir çocuğu diyelim ki çoban ya da işte ekim dikim işleriyle uğraşıyor. Traktörü var bilmem ne, köy içerisinde de durumu iyi falan. Ama hangi kıza talip olsa kızın ilk sorduğu şu: burada mı yaşayacağız, şehre mi? Yani şehrin en kötü şartlarına razı bir köylü kadınımız oluşmuş durumda. Niye? Köy hayatı zor, işi gücü, sinema yok, tiyatro, televizyonda gördüğü dünyanın binde biri yok, tamam mı? Burada göç köyden şehre doğru akması normal. Çünkü sen oraya bir hayat tesis edememişsin. Yani onu orada hem mutlu edecek hem konfor alanını yükseltecek ve insanca yaşayacağı modeli sunamamışsın. Ha bu modelleri oluşturursun, yaparsın, edersin. Bunun dışında da iradenin, yani salt iradeye dayalı işler yapmaz bir devlet ya da cumhuriyet. Bunun görevlendirmelerini, kamu personeli olarak atamalarını yaparsın edersin. Kamu işçisi, kamu personeli, mühendisini koyarsın, üreticisini koyarsın, çiftçisini, bok temizleyenini gerekirse bunların hepsini memur ve işçi statüsüyle oluşturursun. Ama transferi yaparken akılcıl, yaşanabilir, itirazı olmayacak şartları koymak zorundayız.